Merhaba arkadaşlar. İnternette bir sürü hesap görüyorum. 100 liraya aldım. Gel gel buraya gel gel. Burada görsünler. 100 liraya almış. KDV koyuyor bilmem ne. Kardeşim perakende de senin satış fiyatın 350 lira mı? 350 lira. KDV dahil. O zaman bütün maliyetlerinde KDV dahil hesapla. 100 liraya aldın. Kargo 3 desi olsun 92 lira. İşlem ücreti 10 lira. Komisyon bu fiyattan alıyor 70 lira. Toplam maliyetin ne? Ürün dahil, kargo, komisyon bilmem ne dahil 282 lira. 350'ye sattın, 100'e aldın, 282 lira brüt. Niye? Bu değişken giderlere ekledik. Senin sabit giderini ben bilmem. Dükkan kiranı, eleman maliyetini onu ben bilmem. Onları sen bakacaksın satış adetine göre. Adam diyor ki 350 lirada 68 lira kazandım. Ne diyor? %19,43 kar ettim brütte. Yok ya. 100 liraya aldığın maldan 68 lira kazandın kardeşim. %68 kar ettin. Brütte ama. Diğer maliyetlerini düşersin. Hadi hayırlı tıraşlar.